Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hızlı bir şekilde videoya geçelim o zaman. Haydi başlasın. Yavaştan gelişmeye başlamamız gerekiyor. Onun için biraz daha paramızı geliştirmemiz için artı basmaya çalışacağım. Şöyle artı basmalar diye bir tane karakter açtım. Buraya biriktirdiğim artı basmaları topladım bir araya. Bazılarını tabi satın aldık. Ork dişlerini özellikle satın aldım. Ayrıca istiridye'ydi filan satın aldım. Toplamda elli M gibi bir para verdim. Ortalama yeteceğini düşünüyorum bu itemleri basmak için. Bir deneyelim beraber. Zırhçının yanındayım. Artı yediye bastığım var. Artı altı yaptıklarım var. Şöyle alttan artı altı olanlardan bir başlayalım. Beraber hızlı bir şekilde bakalım. Artı yedi aldık. Bunu alabilecek miyiz? Bunu da aldık. Çok güzel. Bu da araya kaynamış. Bu da çok güzel. Toplamda beş, altı, yedi tane artı yedimiz var. Artı sekize deneyelim beraber. İlkini alarak başladık. Çok güzel. İkinciyi de aldık. Üçüncüyü deniyorum. Üçüncüyü de aldık. Şöyle dördüncüyü vurdum. Dördüncüyü de aldık. Çok güzel gidiyor. Umarım bozmaz. Beşinciyi de aldık. Şöyle altıncıyı vurdum. O yok oldu maalesef. Yedinciyi vuruyorum. O da geçti. Şimdi geldik dokuza. Şöyle zırhçıda yılan kuyruğu istiyor. Var mı elimizde bakalım. üç tane varmış maalesef. Bunu ben bir temin edeyim. Beraber basarız zaten bunları. Şu kalkanlarımızı basalım burada hemen hızlı bir şekilde. İlkini artı sekize aldık. İkinciyi de aldım. Çok güzel. Üçüncü de patladık maalesef. Dört. Dördüncü de yandı. Bakalım dört oldu. Şunu bastık. Toplam beş tane kalkan geçti. dokuza bir deneyelim. Siyah üniforma vardı. Bir tane dokuz aldım. Çok güzel oldu. İkinciyi yaktık. Hadi üçüncüyü ver. Üçüncüyü de yaktı. Bir tane daha aldık. Şunu da ver. İki tane artı dokuz savaş kalkanı aldık. Bunlar artı yediye basacağız bunları da. Örümcek ağımız var diye biliyorum. İlkini yaktık. İkinci geçti. Şurada bir tane daha olması lazım. Bunu denedim. Bu da yandı. Bir tane artı yedi var. Şurada artı yedi miğferlerimiz var. Başka burada basacağımız yok sanırım. Şöyle şunu deniyorum. Yandı maalesef. Şu geleneksel miğferleri deneyelim bakalım. Onlar geçecek mi? Birisi geçti. Hadi bunu artı dokuz ver bari. Maalesef buradan alamadık. Şu hemen yılan kuyruklarını halledip geleyim ben.
Kaldığımız yerden devam edelim. Toplamda yılan kuyruklarına üç M gibi bir para verdim ama şu yumurta keseleri on tanesi dokuz sekiz yüz filandı. Bunlara bayağı para gitti. Şimdi kaldığımız yerden zırhlarımızdan devam edelim. Bakalım ilk artı dokuzumuzu aldık. Çok güzel oldu. Şöyle biraz verse bize kar etsek ikinciyi aldık. Çok güzel. Üçüncü yandı. Hadi dördüncüyü ver. Bu da yandı. Şöyle hadi ver, güzelce kar edelim şuradan. Maalesef iki tane de ölümcül aldık. Şimdi hemen şuradan bir kuyumcuya geçelim. Şurada kuyumcudan da hemen diğer itemlerimizi basalım. Çok fazla bir şey yok ama bakalım belki para kazandırır bizlere. Şuradan ilk deri çizmelerden başlıyorum. Artı yediye ilkini yakarak başladık. İkinciyi bastım, geçti. Üçüncüyü basıyorum, o da geçti. Dördüncü de dördüncü bastığımızda geçti. Bu da artı yediymiş zaten. Şunu da basalım. Bu geçti mi? Bu da geçti. Toplamda beş adet artı yedi deri çizmemiz oldu. Şöyle sekize vuralım. Maalesef. Bunlar da güzel para ediyor diye biliyorum. Umarım buradan da bir tane olsa artı dokuz alırız diyeceğim ama maalesef artı sekize iki tane alabildik. Yine deneyebiliyoruz. Şansımızı biz deneyelim. Şöyle vurdum. İlkini yakarak başladık. Hadi şunu ver bari. Çok güzel bir tane de deri çizme aldık. Şimdi geldik küpelerimize ve kolyelerimize. Şimdi şuradan yeşim taşı küpelerimizi bir deneyelim. İlkini yaktık. Neyimiz yok? Ork dişi ve istiridye istiyor. Aa, ork dişimiz kalmamış. Bunu takviye ederiz artık, yapacak bir şey yok. Şunlardan neler var? Akrep kuyruğu var diye biliyorum. İlkini yaktık. Bilinmeyen tılsım var mıydı? O da yokmuş. Şuna bakalım. Bu da yandı. Bunlar yok. Şunu basalım bir. Bu da yandı. Başka da şöyle basabileceğimiz bir şey yok. İki tane ölümcülümüz var. Bir tane deri çizme ve iki tane savaş kalkanımız var. Bunları ben eşyaları tamamladıktan sonra yine basarken sizlere gösteririm ama şu an için basmayacağım. Çok paramız gitti. Şimdilik kenarda bekleteyim. Bu artı basmaları zaten burada da artı beşlerimiz varmış. İkinci köyde E T P kasarken biriktiriyorum. Oradan çıkanları da bu şekilde artı yediye kadar yükseltirim. Yine beraber basarız. Ama güzel oldu. Şuradan güzel bir kar ettik. Fiyatlarına gelin beraber bakalım. Şöyle bastıklarımızın fiyatlarını da ortalama bir bakalım. Bir won'dan gidiyor. Bir tane arkadaşımız yetmiş beş M'den koymuş. Bu da çekilir zaten. Bir won'a koyarız biz de. Şöyle hemen bakalım bir zırhlara. Şuraya bir otuz dört yazalım.
Bunlar ne kadarmış? bir won on sekiz M gibi bir paraya satılmış. bir won'dan satsak bile iki won, üç won diyebiliriz. Savaş kalkanları çok para ettiğini düşünmüyorum. Hatırlamıyorum şu an ne kadar ettiğini. Zaten önceki kurduğumuz pazarlardan da satmıştık. Satılmayanlar vardı. Onları da pazarımıza ekleriz zaten. Güzel paralar gelmesi lazım. otuz üç M gibi para ediyor. Bunları da satarız. Gayet güzel bence. Kar ettiğimizi düşünüyorum. Para katlamaya devam edeceğiz. Toplamda elli beş adet korumuz olmuş. Hızlı bir şekilde açayım. Şöyle yakut sekmesini de açayım hatta sizlere. Bakalım çıkacak mı güzel. İlkini aldık ama kötü gidiyor maalesef. Biraz bir toparlar gibi oldu. Aynen. Maalesef en kötü galiba yakut çıktı. Bakalım bir. Yo, on x çıkmış. Yine yakut idare eder. Önceki bastığımız simyalarda duruyor. Hızlı bir şekilde ben Ender'e getireyim. Hemen beraber basalım. Simyalarımızın hepsini Ender seviyesine getirdim. on x, yakut ve elmas deneyebiliyoruz. En kötüden en iyiye doğru gideceğim. Bir tane on x aldık. Şöyle elması vuruyorum. Maalesef elması patlattık. Hadi bir yakut ver bize. Asıl para bunlar. Bastım ve yandı maalesef. Şöyle göstereyim. Bir tane on x'imiz var. Grenamız var. Safirimiz var. Yeşim ve elmasımız var. Bir yakutumuz yok maalesef. Ama yine altyapımız var her zamanki gibi. Yine elli, şey, elli küsüre gelince hemen açarız beraber. Şöyle pazarımızı düzenledim. Premium dükkan aldım. O da bir tane aldım zaten. Bir gün on altı saatlik çıktı. Şöyle kaşmir paketimizi de aldım. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Pazarım zaten bir yandan satışlarımız olmaya başladı. Durdurup bakabilirsiniz. Bayağı bu büyülü yumurtadan çıkan itemlerimizi, eşyalarımızı da koydum. İki tane simyamız satılmış bile, yeşimle on x'imiz. Ayrıca örümcek mızrağımızı da koydum. Ben bittikçe, süre bitmeden işte kitaplarımızıydı, beceri kitaplarımızıydı, taşlarımızdı yine eklemeye çalışacağım. En sonunda bakalım ne kadarlık bir satış yapmış olacağız. Onu beraber göreceğiz. Münzevi etkinliği varmış. Ona katılalım birazcık. Bir saat gibi bir süre kalmış zaten. İlk ikinci metnimizden şöyle münzevimizi aldık. İlk metnimizden Ejderha Yardım Beceri Kitabı. İkincisine hatta beraber bakalım ne çıkmış. Ok yağmuru. Bu şekilde ben biraz katılayım. Belki düşürebiliriz şansımızı. Şöyle altıncı metnimizden hava kılıcını düşürdük. Hemen hatta okuyalım beraber. Münzevimizi bastım. Hava kılıcını da bastım. üç beceri kitabı sonra M altı olacak skillimiz. Gayet güzel, devam edelim bakalım. İkinci münzevimizi de aldık. Şöyle göstereyim sizlere de. Şunu da hemen arkaya koyalım. Bakalım hayalet vuruşu. Bunlar bir işe yaramaz. Şunların ikisini de atayım. Şurada da metin kesmiştim daha demiş. Hemen şurada. İki tane de büyülü yumurtamız var. Devam edelim bakalım.
Event bitti. Şöyle göstereyim sizlere. Çok fazla kasamadım. Toplamda üç adet münzevi, bir tanesini okumuştuk zaten. dört tane münzevi kastık. altı yedi tane yumurtamız var. İşe yarayan beceri kitaplarını genellikle topladım. Şöyle göstereyim. Bir tane büyülü keskinliğimiz vardı. Ejderha yardımlarımız, işte öfke, büyülü keskinlik, kılıç çevirme, bıçak çevirme gibi bu tip şeyleri topladım genellikle. Hani beş yüz, en az beş yüz K edebilecek şeyleri topladım. Bu şekilde ayrıyetten işte ayakkabıdır, küpedir, bu tip şeyleri toplayıp artı bastım hatta çok fazla yer kaplamasın diye. Hızlı bir şekilde bunları da pazarımıza ekleriz. Pazarımızın süresi bitmiş. Toplamda dört won yedi yüz altmış bir emlik bir satışımız olmuş. Yani yedi, on bir, on bir buçuk won diyebiliriz. Şöyle itemlerimizi de göstereyim sizlere. Bunlar kalmış hemen hemen. Savaş kalkanlarımız falan satılmış, gayet güzel. Yine bir savaş kalkanı artı basma yapmamız gerekiyor. Şöyle pazardaki ürünlerimizi alacağım. Yeniden premium dükkan çekeriz. Hatta beraber şuradan biraz bir çevirelim. Yüz epimiz var. İlkini açtım. on iki saat çıktı. Şöyle güzel bir şey versen altı saat maalesef. İkinciden de altı, üçüncüden de altı saat çıktı. Yine altı saat. Güzel çıkmıyor maalesef. kırk saat çıktı. Başka da alamıyoruz zaten. Yeniden bir pazar kurayım, sizlere de gösteririm zaten. Pazarımızı düzenledim. Şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Durdurup bakabilirsiniz. Art dokuz itemlerimizi yine koydum. Ayrıyetten beceri kitaplarımız çok fazla birikmişti. Onları da pazarımıza ekledim. Şöyle ikinci sayfaya da göstereyim. Bir yandan da satılmaya başlıyor. sekiz yüz kırk bir K olmuş. Bakalım ne kadarlık bir getiri sağlayacak bizlere. Taşlarımızı da attım. Hızlı bir şekilde gösterdim sizlere de, durdurup bakabilirsiniz. Ayrıyetten toplamda beş won sekiz yüz doksan üç emlik bir paramız var. Hızlı bir şekilde artı basma hesabımızdan biraz daha artı basalım beraber. Metin keserken biriktirdiğim yine ayakkabı, küpe ve kolyelerimiz var. Artı altıya bastım kolyelerimizi. Artı yediye beraber basalım. İlkini bastık. Şöyle ikinci de geçti. Çok güzel. Umarım böyle devam ederiz. Bunlar altı M civarı ediyor. Gümüş kolyeler ne kadar şu an tam bilmiyorum. Hepsini geçirdik artı yediye. Şu küpelerimizi artı yediye basalım bakalım. Ha, bu artı sekiz oldu. Artı yediymişti. Bu da artı sekize denedik. Bazılarını artı yediye basmıştım önceden. Artı yedi oldu. iki efsunlu bu da.
Hadi bunu da geçir. Çok güzel. Toplamda beş adet artı yedi küpemiz oldu. Bu artı yediymiş. Şu artı altı. Bunu basalım bir. Artı yedi oldu. Bu, bu da artı yedi oldu. Küpelerden devam ediyorum. Artı sekize basıyorum. Şu artı sekiz. Bir tane daha artı sekiz aldık. Çok güzel. Bunu yaktı. Hadi bunu da ver. Maalesef üç tane artı sekizimiz oldu. Ayakkabıları beraber bir deneyelim. İlkini bastık. İkinciyi basıyorum, yandı. Üçüncü de, üçüncü de yandı maalesef. Bir tane de artı sekiz ayakkabımız var. Artı dokuza hızlı bir şekilde deneyelim. İlkini yaktık. Bir tane geçirdik. Çok güzel. İkinciyi de aldık. Çok güzel. Hadi bu ayakkabıyı da ver. Maalesef iki tane de küpe aldık. Şurası bir won ediyor zaten. Yani en az bir won ediyor. Buradan da güzel bir hasılat almış olduk. Ayrıyetten şunları da göstereyim. Bayağı bir artı basma eşyamız var. kırk beş tane ay saframız var. Şöyle göstereyim sizlere. Zırh, küpe, bu tip şeyleri basarak yangımızı daha da geliştirebiliriz. Biraz bu video artı basma içerikli oldu ama para kasmak için uğraşıyorum. Biraz da Mitsi Yakut alma hevesim var. Ona yaklaşmaya başladık diyebiliriz açıkçası. Bu şekilde artı basmayı da göstermeye çalışıyorum sizlere. Elimde yedi adet büyülü yumurta var. Onu da açalım beraber. İlk açımlarını gerçekleştirelim. Yang çıktı. Yang. Efsun nesnesi çok güzel. Efsun nesnesi elli K, yirmi K ve sonuncudan da yirmi K. İkinci açımları yine yaparız. İkinci açımları da gerçekleştirelim. Şöyle bastım. Yang çıktı. Zen fasulye, Yang, Ejderha madalyası, Yang, mavi ejderha fasulyesi ve sonuncudan da beyaz inci çıktı. Üçüncü açımları da yaparız beraber. Üçüncü açımları da gerçekleştirelim. İlkini açtım. Mavi inci. Bir yandan da taşlarımız satılıyor. Büyülü bakır, Yang, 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 mavi inci ve sonuncudan da kızıl alev taşı çıktı. Gayet güzel oldu. Şunları yine pazarımıza sallarız. Artı basma itemlerimizi biraz azaltmak adına ayı safrasını filan azalttım zaten. Bir tane kaldı gördüğünüz gibi. İtemlerimizi artı sekize kadar yükselttim. Artı dokuza beraber bir deneyelim. Bakalım geçirebilecek miyiz? İlkini aldık. Çok güzel. İkinciyi bastım, yandı. Bunları rastgele bastım. Hani belirli bir savaşçı adı altında direkt savaşçıya basmadık. Sura, ninja filan yaptık ama bir tane sura aldık. Bir de savaşçı aldık. Şunları da artı sekize bastım. Bakalım alabilecek miyiz? Bunlar güzel kar bırakıyor. Tanesi otuz em bunların. Yani üç tane bastık mı bir won para yapıyor. Gayet güzel oldu. Çok fazla masraf da etmemiş oluyoruz. Çünkü hep artı basmalarını kendimiz düşürdük. Bu arada üçüncüyü de almıştık. Dördüncüyü verecek mi bakalım.
Maalesef vermedi. üç tane artı dokuz savaş kalkanı, iki tane de artı dokuz on sekiz leveldik. Bir kaplan plaka, bir tane de kötü şans aldık. Şöyle pazarımızın son halini de göstereyim. Yine eklediğim itemler vardı. Satılmış, kaplan plaka falan satılmış. iki yüz kırk dört emlik bir satışımız olmuş. Artık ekleyebileceğim başka bir şeyimiz de kalmadı. Beceri kitaplarımızın hepsini eklemiş bulundum. Burada da toplamda beş won sekiz yüz yetmiş üç emlik bir paramız var. Toplamda ne kadar yapıyor? on, on bir, on altı wonluk bir paramız var. Yavaş yavaş Mitsi Yakut'a doğru devam ediyoruz. Bu videoluk da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bir like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.